Merhabalar. Bugün sizlere potansiyelli iki tane kripto paradan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu kripto paraların şu anda likidite madenciliği yapılıyor. Likidite madenciliği nedir? İsterseniz kripto hayat nokta com'dan sağ üstten aratarak ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde kripto, iki kripto paraya yatırım yapabilmek için merkezsiz cüzdana sahip olmalısınız arkadaşlar. Onu da sitemizden bulabilirsiniz. Bu ikisini öğrendikten sonra, ne olduğunu anladıktan sonra sizlere iki tane kripto paranın likidite madenciliği programından bahsedeceğim. Bu programda kripto para dağıtılıyor arkadaşlar. Biri Stake DAO arkadaşlar. Yaklaşık iki dolardan üç dolardan piyasaya girdi ve şu anda on dört dolar ve hala likidite madenciliği devam ediyor. Bu likidite madenciliği sistemi Uniswap'a para bağlayarak oluyor arkadaşlar. Nasıl oluyor derseniz Uniswap'a likidite veriyorsunuz. Bu likiditeyi burada bağlıyorsunuz ve karşılığında da Stake DAO token kazanıyorsunuz arkadaşlar. İşte aslında dört farklı program var. Sadece Stake D A O'dan almıyorsunuz. İşte bunların, e, atıyorum yüz tane S D T aldınız, bin dört yüz dolar. Karşılığında da Ethereum veriyorsunuz Uniswap'a. Oradan işlem çiftlerinde likidite sağlıyorsunuz. Daha sonra burada buraya tıklayarak Next diyorsunuz, Stake diyorsunuz ve burada likidite madenciliğine başlıyorsunuz arkadaşlar. Uniswap'la ilgili, Uniswap'la likidite verme ile ilgili içerikler mevcut. Google'dan aratabilip bakabilirsiniz. Ben de sistemde yazacağım veya bundan sonraki videoyu da eğer talep olursa o şekilde çekeceğim arkadaşlar. Bunun haricinde işte Bitcoin yatırabiliyorsunuz. Bitcoin'inize yüzde elli olarak size S D T token veriyor. İşte stable coin'lerden yatırabiliyorsunuz. Bunlar tabi çok basit gözükse de arkadaşlar şu anda kripto para piyasasında bayağı bir rağbet gördü bu proje. Baktığımız zaman işte on altı milyon euro burada kilitlenmiş, elli beş milyon euro burada kilitlenmiş, bin beş yüz B T C de burada kilitlenmiş arkadaşlar. Bir de Y F vardı, o dün hack olayın, hack olayından sonra kaldırdılar. Yaklaşık orada da bin tane Y F vardı. Yani Gayet talep gören bir proje. Bu proje işte gördüğünüz gibi arbitraj yapacak, N F T ticareti yapacak. Sırayla dört tane ürün hayata geçirecekler. Bu ürünlerin gelirlerini de Stake DAO kullanıcılarına dağıtacaklar arkadaşlar. Stake DAO zaten bunu beceremem derseniz işte üç dolarlardan almıştım ben şahsen. Buralara kadar geldi. Yani sadece tutunca da güzel para kazandırabiliyor. İsterseniz alıp işte hangi borsalarda var? Uniswap'ta ve SushiSwap'ta var. Buralardan temin edip saklayabilirsiniz. Ben hiç likidite madenciliğine girmek istemiyorum derseniz şu anda fiyatı oldukça düşük gibi duruyor. Çünkü yapacakları işler muazzam bir şeyler arkadaşlar. Bunun haricinde ikinci projemiz Unslashed. Bu da yine invite kodla, yani davetiye usulü yapabiliyorsunuz likidite madenciliğini. Buraya Ethereum'unuzu atıyorsunuz. İşte çeşitli protokolleri sigortalıyorsunuz arkadaşlar. Sigortalama karşılığında da size kendi kripto paralarından hediye olarak veriyorlar. Bu program da yeni başladı. Toplamda yüz milyon tane olacak. Şu anda daha iki milyonunu dağıtacaklar. Daha sonra likidite madenciliğinin asıl bölümüne geçecekler. Geri kalan işte yüzde ellisini de o şekilde dağıtacaklar. Ama ne kadar erken girerseniz o kadar iyi. Şu anda protokolde yaklaşık otuz bin Ethereum kilitlenmiş. Siz de Ethereum'larınızı buraya gönderip kolaylıkla bu Unslashed'dan kazanmaya başlayabilirsiniz. Şahsen bu davetiye istiyor. Şu anda bilgisayarım yanımda yok, o yüzden size sistemi gösteremiyorum. Buradan tıklıyorsunuz. Daha sonra orada Spartan Bucket diye bir şey geliyor burada. Tabi davetiye kodu istiyor. İşte ben tıkladım. Davetiye kodu istiyor. Davetiye kodu istedikten sonra oraya davetiye kodunu giriyorsunuz ve öyle giriş yapıyorsunuz. Orada Spartan Bucket var, ona tıklıyorsunuz. Daha sonra Ethereum'larınızı yatırıyorsunuz. Bitti. Aslında kolay. Ama fakat şu anda e, invite kod olmadığı için yanımda gösteremiyorum bunu sizlere ama bunu mutlaka inceleyin arkadaşlar. Merkezsiz sigorta projeleri işte N X M var şu anda. Market değeri üç yüz milyon dolar civarındaydı en son. Yani oldukça potansiyelli olabilecek bir projeden bahsediyoruz. Ben sizlere invite kodu bulup mutlaka birkaç tane atacağım yorumuma. İsteyenler, yatırım yapmak isteyenler yorum olarak yazabilirler. Ben sağlarım onlara invite kodu. Ama yirmi dört saat içerisinde bitiyor arkadaşlar. Hemen aldıktan sonra kullanmaya özen gösterin ki boşa gitmesin kodlar.
Biri işte merkezsiz sigorta projesi, öbürü de arbitraj yapan ve işte N F T ticareti yapan, işte üç dört tane projede likidite yönetimi yapan bir kripto para projesi arkadaşlar. Bu her şeyden önce bir yönetişim token'ı, yani Stake D A O'nun sahipseniz bu platform üzerinde kararlara da siz sahip olacaksınız, siz oylayacaksınız. Şu anda gelirleri de gayet iyi. Yüzde yani Uniswap'ta likidite sağlarsanız yüzde üç yüz elli Bitcoin olarak verirsiniz. Verdiğiniz Bitcoin'in yüzde ellisi kadar size Stake D A O token verecektir. Yıllık oranlar tabii ki bunlar. Yani talep arttıkça bu düşebilir, artabilir talep azaldıkça. Ama şu anda oranlar bu şekilde arkadaşlar. Geleceği olmasından dolayı da yani atıyorum buna on bin dolar atarsınız, bir yıl sonra size otuz beş bin dolarlık kendi kripto parasından verir. on dört dolar olur yüz kırk dolar olur size yüz kırk bin dolar para arkadaşlar. Bu yüzden potansiyelli projeler arasında ekledim bunu da. İlerleyen süreçte fiyat ne olacak göreceğiz. Ama size bir uyarım var arkadaşlar. Bu projeler hala deney aşamasında. Yani kripto para projelerinin birçoğu öyle. Bu yüzden kaybetmeyeceğiniz bir miktarda girerseniz sizler açısından iyi olur. Çünkü protokoller hacklenebiliyor. Hacklenirse paranız gidebilir arkadaşlar. O yüzden riske atabilecek bir para yatırmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yoksa gidip de işte bu yüzde üç yüz elli veriyor. Çok da güzel proje. Hepsini buna atayım ama ya tamam kazanırsanız güzel kazanırsınız ama bir hack olay olduğu zaman da paranızın hepsi gider arkadaşlar. Değmez yani. Stake D A O gördüğünüz gibi şu anda on dört dolar. İlerleyen süreçte iki ay sonra, üç ay sonra fiyatı tam olarak oturacaktır. Ama benim içtiğim değer şu en kötü yüz dolar yani. yüz dolar, yüz elli dolar. Ama buralarda tabii ki dolaşım arzı çok kısıtlı olduğu için çok hızlı da geçebilir. Bu kripto paranın, kripto para projesinin gerçekleştirdiği projelerin hayata geçmesine bakar sadece. Bu yüzden bu iki işte Stake D A O ve Unslashed Finance iki proje gayet geleceği olan ve şu anda çok rağbet gören diyorum. İşte bunun üzerinde yüz elli milyon dolara yakın para kilitlenmiş. Bunun üzerinde otuz beş bin Ethereum'e yakın para kilitlenmiş.
İnsanlar gayet de talep gösteriyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sitemizden dediğim gibi merkezsiz cüzdan nedir, likidite madenciliği nedir? Bunları araştırabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Linki açıklamaya koyacağım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.